Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte E S oynayacağız. Size demiştim akşam iki maç E S atacağız. Arkadaşlar göt olmak. Evet. Depolama o kadar temizledim. yüz tane yüz tane video sildim. Ama YouTube'daki YouTube kanalındaki videolar değil.
Şu tarihi açar ki lan.
Ama bile. Evet arkadaşlar, işi olmamıştı.
Çok güzel tabak görüyorsun. He?
Ee, demiş ki bize akşam iki işi atacağız.
Bu çok güzel tabak değil.
Ama o kadar video sildim. Sadece kırk, kırk üç yani kırk dört megabayt boşaldı. yüz tane video sildim, kırk dört megabayt boşaldı. Yani bu kadar piçlik olur mu? Göt olmak. Evet arkadaşlar geldim. Yani o kadar video sildim. Hadi lan boş yapma. Evet Charlie'de bakıyoruz köz. Bir fısım geldi. Yine reklamı sokmuşlar, göt olmak. Yine beni çağırdılar. Bulunacak para canavar. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi canavar yani Charlie Parley. Charlie Dameliuk. Dameliuk Pameliuk. Ne diyorum oğlum? Boş yapma Yusuf. Bakalım buradan para çıkmayacak mı?
Yusuf keşke Mustafa keşke.
Göt olmak. Bravo. Arkadaşlar bunda size gizli odayı da göstereceğim. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bugün size gizli odayı da göstereceğim. Şimdi size hemen gizli odayı göstereyim. Salak gibi sabahtandır konuşuyorum. Videoyu durdurmuşum. Sik kafalı. Şimdi şu odalara bakalım. Burada bir bok yok. O ilk defa klozetten şey çıktı. Ya götünü sikeyim ne var? Tam aşağı indim. Evet arkadaşlar şu iki odadan sonra burada bir gardırop ve resimler var. Bu resimlere tek tek basıyoruz. Ve olmuyor. Ama böyle tek tek sıra sıra. Bakın. İşte baby. Bakın bakın. Mükemmel. Dostum. Ananı sikeyim.
Abi niye sallanıyorsun? Göze bak lan. Utperest. İşte. Bakın şurada bir kutu var. İnsanlar kıçı kalkıyor. Hmm. Bu çok güzel. Ne yapıyorum oğlum ben? Kapan. Kapan. Aferin. Biraz ama. İşte o da böyle göte benziyor o da. Arkasında bir şey var mı lan? Yok bunun arkasında galiba aynen. Aynen yok. Onu sallama korkuyorum. Uf. Şöyleymiş o da. O da güzel değil lan. Korktum. Baya güzel. Nereye gidiyorum lan aferin. Adam oluyor. Baya güzel. Oda da. Yani pek gezilecek bir oda değil. Ben çok beğendim. Çok iyi. Ama bilmiyorum. Arkadaşlar başka gizli odalar da varsa bana söylemeyi unutmayın. Size tek tek göstereyim. O kadar maç girdik. Bitirelim bari. Hadi. Şu götünü sik. Gitti mi? Gitti. Ama o ya, oda bayağı iyi.
Ama yok yer bir ber. Na.
Onun yataklarda bir şey var mı lan acaba? Kapat sen. Seni yoksa götüne koyacağım ben. O belli. Göt olmak. Ne? Evet. Oğlum bayağı korkunç ama götüne girsin. Oğlum burada yere resmi vardı lan. Kaldırmışlar. Ulan sikerim. Kaç.
O ses götten çıkıyor demiyorsun. O ses götten çıkıyor. Burada bir şey var mı lan acaba? Şu meşaleleri teker teker dokunalım. Bir şey vardır. Bir şey vardır.
Seni de Çek o da viş de sıkıştı izlemiş.
Hem buradaymış pardon.
Senin benim çünkü.
Peki Turgut gel kriz geçirmiş.
İyi, iyi, içer, içer.
Kahve ben kahve.
Ne ki?
Yaşlı yaşlı. Yine kahve.
Hı. İyi.
Çi yana çıkma.
Ne bu şey bir bakın
Go. Eşim hazır ne ki Serhat zaten bana aşırı ne yapıyor?
Hmm. Hmm.
Serhat zaten belki ne yapıyor?
Hadi ki. Ercem diye kuşa Orhan Bakkalı.
Vallahi Serhat oldu. Serhat oldu bir şey bernadı.
Mama gel. Gel. Gel.
Ulan da işe bernadı.
Serhan da.
Gel.
Serhat derdi nasıl
Hmm, Serhan da sakın.
Gel.
Ay tu bu kuş dercem diye koy.
Gel.
Julian rahat nazlı, pijama, tiştevi, saat ki gel tuvalet eder na gel xersi,
Hadi hadi haber.
Um,
Hmm.
tuvalet ayayli.
ben Gel.
Hepsi seviye sonra bir kere kitabı.
Gel buraya.
Tişki fayda nakı nakı.
Gel teyze.
Ne? Kuli.
Keşke toz mu can
Bunu bana mantı yapma.
Ne nokta?
Normal yerlerde.
Ne sakine kariyo dana.
Normal sevmiyor.
Gel.
Seri suyu hadi.
Zaten bak bizim benim gıcığıma yapıyorsunuz balığı.
Şey.
Balığı gıcığıma yapıyorlar.
Çok güzel, çok
Her
Kuzu.
tatlı.
balkoni, her balkoni.
Don, don.
Tam ben sevmiyorum.
Nedir çünkü nedir şer balkoni ya?
Abi ne diyor?
E ne istiyorsun?
Gel. Gel.
Okey olsa da tersi.
Gel.
Vallahi.
Ne varsa.
Sen sana defa gidiyor ha.
Rast, tekini.
Adres ben ki ben sisi.
Şu sakini.
Am. Am ya batma.
Benim için ne varsa.
Boncuk. Boncuk. Boncuk.
Mantı olsa, mantı olsa benim için yüz.
Ne sakini öyle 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 hadi. Hadi hadi. Juri.
Sucuk ekmek yapsın sen.
He.
Yaparım sana, dur anne namaz kılayım. Eyleme sekin çara ben anne.
Göt olmak.
Nale o sema.
Ama diyeceğim hoşum. Belki ya Nazan diyor belki bir yeri daha sakin daha.
Dedi goti pe durya şef.
Site karavanlık yek rahat yek derı geyt rahat.
Götüne koy. Ha? Kaç dakika?
Durum bu izin bu kalsın var bunun. Ne bu? Ben tekrar şunu anla.
Arkadaşlar ben çıkış kapısına gideyim sizi açacağım kaydı, siktirin gidin.
Bize bir kesin.
Güzel makine.
Arkadaşlar bu bölümde size her şeyi unutup siktirin gidin.
Ben her şeye bak.
Çok baş
Evet. Bugün size gizli odayı gösterdim.
Ma
Ağlama yavrum.
Harita kontrolde.
Her balkoni lo de.
Evet. Bugün size gizli odayı
Hadi ben zaman hayvan bir
Yaşlı neydi abla?
gösterdim.
Ne değişik.
Ma bu kucak sakın.
Yine reklamı koy. Oğlum o kadar
Şir dayı ya bilmedi mi?
kırk lira vermiş ya.
Tişkina.
Ya. Ya.
Kaç dakika geçti?
Iguana fatile na tişkina bir ya bu zaman tişkina.
Her görüşmek üzere, siktirin gidin.
Dolmayı ver daha vitamin.
Siktir lan.